Kış zeminlerinde, yani soğuk hava koşullarında kış lastiği kesinlikle kullanmak zorundadır. Özellikle ticari araçlarda yasal bir zorunluluğu vardır.
Kış mevsiminin gelmesiyle zorunlu olarak değiştirilmesi gereken araç lastiklerinde dikkat edilmesi gereken önemli hususlar sürücülere ışık tutuyor. Edirne'de faaliyet gösteren lastik bayi sahibi Ahmet Biçer, sürücülerin yazlık ve kışlık lastik alırken nelere dikkat etmesi gerektiğini açıkladı.
Burada kış lastiğini görüyoruz. Bu kış lastiği vakumlu lastikler oluyor genelde. Burada gördüğünüz üzere bunların vakumlu olması ve eksi üç derecenin altında hava koşullarında oluştuğunda kullanıldığı zaman bunlar vakum özelliği görüp buza yapışmasını sağlıyor. Kış lastiklerinde şu kılcal, kılcal olarak gördüğümüz kanallarda e, arabaya basınç yaptığınız zaman bunlar buza yapışmasını sağlar ve yola tutunuşunu destekler. Yan kanallarda aynı şekilde gördüğünüz bu derin kanallarda da su kanallarıdır. Su birikintilerini de dışarıya atması için, yani tahliye yapması için genelde kış lastiklerinde özellikle bu tarz lastiklerde iki ya da üç kanal olarak e, yağmurlu veya sert bu, e, sulu yerlerde dışarı atmasını sağlar. Buzda ise şöyle gördüğünüz zaman lastiğin açılıp vakum yapma işine yarar. Şu şekilde. Yani buza yapışmasını sağlar bu lastik. Burada da yaz lastikleri genelde düz olur. Yani az önceki kış lastiği gibi e, vakum özelliği olmaz. Yağmurlu zeminde tutunuşu biraz daha fazladır yaz lastiğinin diğer kış lastiğine göre. Bunların kenarları düz ve kanalları, oluk kanalları e, üç ya da dört şekilde olur.
Biçer, lastiklerin raf ömürleri ve saklama koşulları hakkında da bilgi verdi.
Genelde müşterilerimiz üretim tarihi, yani D O T dediğimiz üretim tarihlerine çok dikkat etmeye çalışıyorlar. Aslında iyi koşullarda saklanıldığı zaman beş yıla kadar raf ömrü vardır. E, fatura kesildikten sonra şu an Türkiye'deki tüm lastiklerin iki yıl garantisi vardır. Genelde iyi bir koşul, saklama koşulu olduğu zaman D O T tarihi çok önemli değildir aslında. Haliyle kullanım ömrü olarak takıldıktan sonra beş yıl içinde değiştirilmesi gerektiğini söylemekteyiz. Neden? Çünkü e, yolda kimyasal olarak buzdur, işte atılan kimyasallardan dolayı kauçuk zedelenir ve beş yıl içinde bu haliyle dışarıda bir montun durması gibi parçalanmasına sebebiyet verir.
Biçer, kış lastiği zorunluluğunun bir Aralık itibarıyla başladığını ve bir Nisan'a kadar devam edeceğini kaydetti.
Kış zeminlerinde, yani soğuk hava koşullarında kış lastiği kesinlikle kullanmak zorundadır. Ticari öze-, özellikle ticari araçlarda e, yasal bir zorunluluğu vardır. Bazı bölgelerde zorunludur. Bunlar için e, şöyle söyleyebiliriz. Yani Bolu gibi veya işte Kars gibi daha böyle e, soğuk alanlarda e, valinin yayınlamış olduğu karar neticesinde özel araçların da kış lastiği takma zorunluluğu vardır.
Biçer, lastik fiyatlarının yüksek rakamlara ulaştığını söyledi.
Yani zam şöyle söyleyeyim, e, geçen seneye göre yaklaşık olarak üç katı kadar arttı. Yani geçen sene yüz liraya sattığımız lastik bugün üç yüz lira. Bugün en düşük lastik beş yüz beş yüz elli liradan başlıyor.
sekiz dokuz bin liraya kadar adet olarak lastikler var.